Merhabalar. Yaza doğru yaklaştığımız şu günlerde sizlere Yaza Doğru başlıklı şiirimi okumak istiyorum. Bu şiirim iki bin yirmi iki yılında yayımlanan Velhasıl adlı kitabımda yer alıyor. Aynı zamanda geçen yıl yayımlanan seçme şiirlerimden oluşan beş kitabımdan seçme şiirlerin yer aldığı Siz Demem Sizin İnceliğinizden adlı kitabımda da yerini aldı. Bu sevdiğim şiiri mevsimi de geldiğini göz önüne alarak sizlere okumak istiyorum. Yaza doğru. Bu gülü kavuşturabilirsin. Teşne denizler, ıslak çağ, biraz da mum. Var sandığın an kaybolabilirsin. Yok aslında gördüğün o ten. Bir hüznü yarıştırabilirsin. Eski şairlerle, yeni sevdalarla. Öyle sanmasan da alışırsın. Biraz daha yalnızsın, biraz daha karla. Başlarken ılık bir sabah, sessizliği buluşturabilirsin ıslıkların parçaladığı rüzgarla. Daha da yanmazsa utanırsın. Aşıklar buna kanmaz, aşıkta pervane. Bir yaz daha yaklaşır, kendini buna alıştırabilirsin. Bir yaz daha yaklaşır, kendini buna alıştırabilirsin. Yaz güzel bir mevsim. Gönlümüzde yazın da ve her mevsiminde güzel çiçeklerinin en iyi şekilde açması dileğiyle. Hoşça kalın ve zatınıza hoşça bakın.